23 Aralık 2025 tarihinde 3. Komisyon toplantısının ardından 2026 yılı için geçerli olacak asgari ücret tutarı belli oldu. Bu rakam tam tamına 28.075 Türk Lirası. Gelin bir vatandaşlara soralım. Bu rakam yeterli mi yoksa daha mı yüksek olması gerekiyordu, daha mı düşük?
İnşallah yeter, ne diyelim.
Sizce yeterli mi?
Ya bence biraz daha olsa iyiydi.
Ne kadar olabilir?
Yani kiranın ortalama 15 bin lira olduğu bir ili düşünürseniz biraz yetersiz.
Ne kadar olması gerekiyor?
Ya gönlümüzdeki 50-60 olması, yani daha çok olması ama yani <laughs> bize bırakmazlar, bize sormazlar zaten.
Tabii ki.
Öyle uygunmuş demek ki.
Çok teşekkür ederim. Zammı belli oldu. 28.075 lira.
Bozdur bozdur Aynen, bozdur bozdur harca.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok.
Neden? Ne kadar olması gerekiyordu sizce?
Ya şu anda en azından 50 binden aşağı olmaması gerekiyor.
50 bin lira.
Evet.
8.075 TL. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Vallahi yetersiz kardeşim ya.
Ne kadar olması gerekiyordu?
En az 35 bin lira olması gerekiyor.
35.
Evet.
Neden peki?
Yani enflasyona göre, geçim kaynaklarına göre, geçime göre en az 35 olması lazım. En az.
Bir şeye yaramaz bu para. Adam zaten 20 liraya ev kirası veriyor. Nereye geçinecek?
Doğru söylüyorsunuz. Ne kadar olması gerekiyordu?
Ben kendim esnafım. Vallahi bu şartlarda 50 lira falan olması gerekiyor galiba ya.
50 lira. Siz esnafsınız, maaş ödüyorsunuz herhalde.
Ben esnafım yok, maaş ödemiyorum da kendimizi geçindirmiyor yani.
Yani 50 lira olması gerekiyor diyorsunuz.
Çünkü acık piyasa. Kesin olması lazım.
Peki işveren açısından düşünürseniz?
İşverene de bir şey diyemiyorum. Bir mal alıyorsun. Mesela marul, ben çiğ köfteciyim abi. Marul alıyorum. Bir gün geliyor 150 lira kasası, bir gün geliyor 400 lira olmuş kasası. 2 hafta önce bak yemin ediyorum 2 hafta önce 90 liraya aldım kasasını. Dün aldım 180 lira. Bir kasa marul.
Maşallah.
Ben sana daha ne anlatayım?
Allah iki tarafa da yardımcı olsun diyelim o zaman.
İki tarafa da yardımcı olsun. Gidişat hiç iyi değil abi.
28.075 lira nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi az ama bunlar iyi yani, yine de iyi yani, hiç çoktan iyidir.
Yani.
Tabii ki daha fazla olsa iyidir ama demek ki hükümette yani hükümetin elinde fazla bir şey yok. İşverenler maalesef. İşverenlerimiz eli cebine atmıyor. Ondan sonra millete şey yapmıyorlar. Kendileri çok kazanıyor ama millete geldiği zaman çok şey yapıyorlar. Ama hayırlı olsun. Daha fazla olsa daha iyi olur.
Ne kadar olması gerekirdi sizce?
Yani vallahi gönlümüz ister ki tabii ki 50 milyar 100 milyar olsun, millet rahat şey yapsın. Tabii ki hayat pahalı. Ama bir de bir Türkiye'mizin durumu var. Nüfus şeysi var. Yani yine de hayırlı olsun diyelim. Tabii ki az ama hiç yoktan yine de iyidir yani.
Zammı belli oldu. 28.075 lira. Neler düşünüyorsunuz?
Yani az, az da tabii işverenlerin de bunlar da herhalde 35-40'ı buluyor. Ödeyeceği brüt ücret, sigorta.
Evet.
Yani iki tarafı da düşünmek lazım.
Yani ne kadar olması gerekirdi sizce? Hani vatandaşın rahat etmesi için olması gereken rakam dediğiniz bir rakam var mı?
Yani 35 olmalı en az.
Valla yeteceğini düşünmüyoruz ki zaten de yetmeyeceği de belli bir şey. Yani insanlar ufak tefek şeylerden bu asgari ücreti baz alırsa her şey ortada.
Evet, peki ne kadar olması gerekiyordu sizce?
35'in altına, 33'ün altına düşmemesi gerekiyor.
Düşmemesi
Aynen. Yani biraz daha tatmin edebilir insanları. En azından bir nefes olabilir. Ama yani Hangi neyden baz aldıkları da belli değil. Bakalım. Vatana millete hayırlı olsun.